FÜRUĞ FERRUHZAD, Yeniden Doğuş. Tüm varlığım karanlık bir ayettir benim. Seni kendinde tekrarlayarak yeşermenin ve çiçeklenmenin sonsuz gün doğumuna götürecek. Ben bu ayette senin için ah çektim. Ah. Ben bu ayetle, ağaçla ve suyla ve ateşle birleştirdim seni. Hayat belki bir kadının her gün filesiyle geçtiği uzun bir caddedir. Hayat belki bir adamın kendini dala astığı iptir. Hayat belki okuldan dönen bir çocuktur. Hayat belki iki sevişme arası rehavetinde yakılan bir sigaradır. Ya da yoldan geçen birine şapkasını kaldırarak anlamsız bir gülümseyişle günaydın diyen adamın şaşkınca karşıya geçişidir. Hayat, bakışlarımın senin göz bebeklerinde kendini paramparça ettiği o tutuklu andır belki. Ve bakışım kendisini aydınlığın ve karanlığın idrakiyle karıştıracağım duygusu içindedir. Yalnızlık boyutlarındaki bir odada tek aşklık kalbim, kendi mutluluğunun yalın bahanelerine, saksıdaki çiçeklerin güzelce soluşuna, evimizin bahçesine senin diktiğin fidana ve bir tek pencere için öten kanaryaların şarkısına bakıyor. Ah, bana düşen budur. Bana düşen budur. Bana düşen bir perdenin asılışının benden aldığı gökyüzüdür. Bana düşen terk edilmiş bir merdivenden inmek ve yalnızlık içinde çürüyen bir şeye ulaşmaktır. Bana düşen hatıralar bahçesinde hüzünle dolaşmaktır. Ve ellerini seviyorum diyen sesin kederinde ölmektir. Ellerimi bahçeye dikiyorum. Yeşereceğim, biliyorum, biliyorum, biliyorum. Ve kırlangıçlar mürekkepli parmaklarımın arasına yumurtlayacaklar. Küpeler takacağım kulaklarıma, kıpkırmızı kirazlardan. Ve tırnaklarıma yıldız çiçeği yaprakları yapıştıracağım. Çocukları bir zamanlar bana aşık bir sokak var orada. Aynı dağınık saçları, ince boyunları ve sıska bacaklarıyla o çocuklar, bir gece rüzgarın alıp götürdüğü o küçük kızın masum tebessümünü düşünüyorlar hala. Bir sokak var, kalbimin, çocukluğumun mahallelerinden çaldığı, zaman çizgisinde bir oylumun yolculuğu ve bir oylumla gebe bırakmak zamanın kuru çizgisini. Bir aynaya misafir gidip dönen bilinçli imgenin oylumuyla.
Ve işte böyledir. Biri ölür ve geride kalır biri. Hiçbir avcı çukura dökülen sığ derede inci avlayamaz. Hüzünlü, küçük bir peri tanıyorum ben. Okyanusta yaşayan ve yüreğini ahşap neyinde usul usul çalan. Hüzünlü, küçük bir peri. Geceleri bir buseyle ölen, gün ağarırken bir buseyle yeniden doğacak olan.